Biraz acele et, geç kalıyoruz.
Bağırıp durma. Geç kalmış falan değiliz.
Bir kez daha bakalım.
Hayır, tek kelime yok. Kimse de konuşmuyor. Ben burada bekliyorum. Evet. Evet.
Duydunuz mu?
Aa, parana yaklaşma Gina. <laughs> Oh. Bir ses duymuş.
Hadi bir daha denesene.
Hayır, istemiyorum.
Hadi.
Aman Gina, saçmalama.
<laughs>
Yazdığına da bak.
Ben onun polis olduğunu sanmıştım.
Aferin sana. Şimdi bütün kent seni deli sanıyor.
Gina, iyi misin?
Neler oluyor?
Bak canım, merak etme. Her şey düzelecek. İnan bana, her şey düzelecek.